Sezon şampiyonluk için en ciddi adaylardan biri Fenerbahçe. Yani zaten Fenerbahçe her sezon şampiyonluk adayı ama bu yıl artık o yıl gibi duruyor. Bilemiyorum, bana katılır mısın?
Ya her sezon aslında işte o sene bu sene mi muhabbeti dönüyor ama Fenerbahçe bir türlü bunu başaramıyor. Bakalım eğer iyi transferler yapılırsa e, Fenerbahçe neden şampiyon olmasın? E, dün bildiğin gibi Umut Nayır transferi açıklandı. Fenerbahçe e, yerli kontenjanından bir forveti renklerine kattı. Umut Nayır transferini yorumlamak gerekirse e, şimdi elinizde Serdar Dursun varken Umut birazcık e, fazlalık gibi durabilir açıkçası. Ama Serdar
Ya da Umut varken Serdar belki fazlalık.
İşte tam da ona geliyordum. E, bu durumda şunu söylemek gerekli. Serdar Dursun'la yollar büyük ihtimalle ayrılacak. Oyuncunun biraz kafası karışık. E, bir gitmek istiyor, bir kalmak istiyor. Ama nihayetinde Fenerbahçe oyuncuyla yollarını ayırmak istiyor ve büyük ihtimalle Serdar Dursun önümüzdeki sezon Fenerbahçe forması giymeyecek. Bu yüzden Umut transferi mantıklı bir transfer. Baktığımız zaman Edin Dzeko, Batshuayi ve Umut Nayır e, forvet rotasyonu olacak Fenerbahçe'de ve ligimiz için bence gayet yeterli bir forvet hattı.
Şimdi forvet hattını sayıyoruz. Dzeko, Batshuayi, Umut Nayır, Pedro, Joshua King, Serdar Dursun. altı tane santraforu var Fenerbahçe'nin şu an.
Üçü gidecek. Üçü gidecek.
Üçü gidecek muhtemelen çünkü e, teknik direktör İsmail Kartal ya ben dört üç üç ya da dört iki üç bir yani tek forvet oynayacak ama şimdi Joshua King sağ kanat, sol kanatta da oynayabilecek. dört iki üç birin ya da dört üç üçün kanatlarında oynayabilecek bir oyuncu. Batshuayi de bazı maçlar ya da bilmiyorum sezonun bütün bölümünde şöyle bir on bir izleyebiliriz. King solda, Batshuayi sağ, sağda ya da tam tersi, ortada Dzeko. Yedekten Umut Nayır giriyor. Yani hepsini kullanabilecek şekilde bir sistem de kurabilir belki hoca. Ki önceden örnekleri var. O unutulmaz e, Musa Sow, Pierre Webo, Emmanuel Emenike üçlüsü vardı.
Hayt.
Kayıt da vardı, o dörtlü oluyordu o zaman. dört iki dört oynuyordu Fenerbahçe ama o e, nasıl diyeyim yenilmez yani savunmaların korkulu rüyası oluyordu bu üçlü. Emenike, Sow, Webo ve üçü de pivot santrafora yakın santraforlardı ama dört üç üçte çok iyi katkı vermişti. E, buna yakın bir oyun görebiliriz diye düşünüyorum ben.
Ya şimdi King'e baktığımız zaman yani eğer King sağlıklı olursa görebiliriz ama yani sağlıklı görebileceğimizi zannetmiyorum ki yine e, sahalardan uzak kalacak iki hafta. Yani kronikleşmiş bir sakatlık sorunu var maalesef. Ya bu durumda Fenerbahçe'nin yabancı kontenjanını King'den yana kullanması bana mantıksız geliyor ki yönetim de King de yollarını ayırmak istiyor. Ee, bakalım süreç nasıl işleyecek? Fenerbahçe, King, Pedro e, ve Serdar Dursun'la yollarını ayırmak istiyor. Pedro'ya da teklifler var. Bildiğin gibi oyuncu İtalya Ligi'nde piyasası olan bir oyuncu ve yani kalbur üstü takımlara gidebilecek e, kariyeri olan bir oyuncu. E, bu oyuncularla yollar ayrılırsa Fenerbahçe'nin transferde önü daha da açılacaktır. E, ki Szymański transferi de bitti bildiğin gibi. Çok önemli bir oyuncuyu kadrosuna kattı Fenerbahçe. Yaklaşık on milyon euro bir bedelle bu transfer gerçekleşti. Fenerbahçe'de Szymański'den sonra bir isim daha var ki e, aslında bugünkü canlı yayınımızın ana konusu Nicolas Dominguez. Fenerbahçe bu oyuncuyla ilgileniyor. Oyuncu Arjantinli. Bologna'da oynuyor. E, altı numaradan çıkma bir oyuncu ama e, sekize evrilen bir oyuncu. Çok hırslı, çok mücadeleci, dikine oynamayı seven, e, biraz da bize o Sosa'nın Beşiktaş'taki prime dönemini e, anımsatabilecek bir oyuncu. Eğer gelirse Fenerbahçe Szymański ve Dominguez ikilisiyle orta sahada e, güzel bir ikili yakalayacak gibi Soner.
Ya ülkemizde de bir Arjantin ekolü, yani Güney Amerika, Latin Amerika ekolü yeniden yükselişe geçmeye başladı. Özellikle dört büyükler, Galatasaray ve Fenerbahçe bunu bir arttıracak. Trabzonspor'u saymıyorum. Onlar şu an bu sezon teknik direktörden dolayı Balkanlara daha çok yöneldiler ama e, yani Bologna'da oynayan oyuncu istatistiklerine bakıyorum şu an. Serie A'da yüz üç maça çıkmış, dört gol, altı asisti var. Ya biraz daha böyle savunma ağırlıklı, yani savunmaya iyi katkı verebilecek bir oyuncuya da benziyor. Açıkçası çok da fazla maçını izlemedim. Burada yorumlarda da e, oyuncuyu iyi analiz etmiş, iyi takip eden izleyicilerimiz olabilir. Nicolas Dominguez, Arjantinli, yirmi beş yaşındaki orta saha. E, varsa bilgileriniz lütfen ya da sormak istedikleriniz chat kısmından bize sorabilirsiniz ve bizi takip etmeyi, desteklemeyi de lütfen unutmayın. Peki e, yine kadrosuna dönelim. Dominguez'e tekrardan geliriz ama şimdi kadro, Fenerbahçe'nin kadrosunda yabancı bolluğu var şu an. Gidecek oyuncular da var. E, Joao Pedro bunların başında geliyor. Sen de dedin ha, e, oyuncunun İtalya'da bir piyasası var ama ben Pedro'nun bir şansı daha hak ettiğini açıkçası düşünüyorum. Çünkü Ee, dört iki üç bir sistemi oynanacaksa eğer o forvet arkasında, yani nasıl diyeyim, eski tip on numaralar vardır ya, mesela Alex. Yani ne orta sahadır ne forvettir ama sürekli gol arar.
Dokuz buçuk.
dokuz buçuk asist yapar gol atar. Asist yapar gol atar. Joao Pedro böyle bir görev verilirse ben bunu iyi bir şekilde, e, başarabileceğini düşünüyorum. Bilmiyorum, bana katılır mısın? Çünkü Bologna'da aşağı yukarı böyle bir görevi vardı.
Ya Yani kariyeri boyunca da dediğin gibi dokuz buçuk pozisyonunda oynayan bir oyuncu. Fenerbahçe'ye geldi, bir anda kendini yani forvette buldu. Ee, o yüzden oyuncuya birazcık da haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Ben de yaptım bu haksızlığı açıkça söylemek gerekirse. Ee, ve Fenerbahçe taraftarının büyük beklentisi olan bir oyuncuydu. Ancak hayal kırıklığı oldu. Ee, evet, belki bir şans verilebilir.
Bu arada özür dilerim. Bologna dedim Pedro için, Cagliari'de oynuyordu. Dominguez'le karıştırdım. Evet.
Fenerbahçe, e, bir şans daha verebilir belki. Ama, e, İsmail Kartal'ın sistemine uyacak mı? Bunu da bilmiyoruz. Sanki İsmail Hoca çift sekizde oynayacak gibi. Sanki bir on numara forvet arkası pozisyonu olmayacak Fenerbahçe'de. Böyle gözüküyor. Szymański transferi artı Dominguez'le ilgilenmesi, Fenerbahçe'nin anlaşma noktasına gelmesi. Fenerbahçe'nin sanki, e, İsmail, Dominguez, Szymański gibi bir orta saha üçlüsüyle çıkacağını bana, e, en azından hissettiriyor diyebilirim.
İsmail Yüksek'ten bahsediyorsun değil mi bu arada?
Evet.
Yani oraya başka bir transfer de olabilir diye düşündüm.
Ama işte yerli, yerli mevzu.
Zajc'la, Zajc'la sözleşme uzatılabilir. Bu hala gündemde yani.
Evet.
E, hala oyuncu ne bir kulübe gitti ne bir başka bir kulüple anlaştı. Belki de yani uzun yorucu bir sezon, çünkü Fenerbahçe bir sene tam olarak on iki ay boyunca, bir takvim yılı boyunca futbol oynadı geçtiğimiz sezon. Ee, oyuncu da biraz dinlenmek istiyordur açıkçası. Hani hemen acelem yok, kampa hemen katılmayayım diye bir düşüncesi de olabilir muhtemelen, ama Zajc eğer takımda tutulursa, Fenerbahçe'de tutulursa e, bu sezon bambaşka bir Zajc izleriz diye düşünüyorum.
Şimdi Zajc çok önemli bir oyuncu Fenerbahçe için. Sahada da çok yetenekli bir oyuncu. E, bildiğin gibi Jesus'la, e, pek uyum sağlayamadılar birbirlerine ki Jesus kalsaydı da Zajc gidecekti ama İsmail Kartal geldikten sonra Zajc Fenerbahçe'de kalmaya daha istekli hale geldi. Ancak şöyle bir durum var. E, görmüşsünüzdür haberlerde de. Yani Zajc ilk on bir garantisi istiyor. Fenerbahçe'de bu durumda yani böyle bir garanti hiçbir oyuncuya veremez. E, o yüzden oyuncuyla sanki yollar ayrılacak gibi, özellikle İtalya'dan da oyuncuya teklifler var. Ki zaten Szymański transferi artı Dominguez, e, sanki Zajc'la yollar ayrılacak gibi gözüküyor.
Bu arada Szalai de Djiku'nun gelmesiyle birlikte, e, takımdan ayrılacak oyunculardan biri. Hani şöyle yüzde doksan dokuzda şu an hani son dakikada bir sıkıntı çıkmazsa oyuncu, e, Almanya'ya gitti diyebiliriz. Attila Szalai on dört milyon euro karşılığında yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Onun dışında, e, Willian Arao bu yıl muhtemelen takımda kalmayacak isimlerden biri. Çünkü Jesus transferiydi. Jesus'un kendi sistemi için aldığı bir oyuncuydu. Ama İsmail Kartal da o, e, yeri bulamayacak gibi duruyor. Bilmiyorum, bana katılır mısın ya da chat bize katılır mı?
Ya şimdi
Katılırsa da seviniriz.
oyuncu yani mücadelesini sahada veriyor. Evet doğru ama yetenekleri kısıtlı bir oyuncu. Şimdi Jesus'un getirdiği oyunculardan Fenerbahçe ne kadar verim aldı? Şimdi Gustavo var, Arao var. Yani Fenerbahçe bu oyunculardan, e, çok fazla bir verim alamadı. Arao kötü bir oyuncu demiyorum ama Fenerbahçe'nin o bölgede daha fazlasına ihtiyacı var. Bugün Galatasaray Torreira artı Paredes. Bakın Torreira'm var, üstüne Paredes çekmeye çalışıyorsun. Yani rakibin bunu yapıyorsa sen Arao'yla bence oynamamalısın. Yani ve Jesus'a da buradan söylemek istiyorum. E, lütfen Arao, Gustavo bu oyuncuları lütfen, e, transfer etmeli.
<laughs>
Yani buradan çağrımızı yapalım. Çünkü Fenerbahçe'nin elinde kalacak yoksa bu oyuncular. Özellikle Gustavo ki yani zorunlu satın alma, e, opsiyonu vardı ve Fenerbahçe bonservisini de aldı. Yani ancak şimdi kara kara düşünülüyor. Gustavo'dan nasıl çıkılacak? Kim alacak Gustavo'yu? Kim o maaşı verecek Gustavo'ya? Ya bunların hepsi soru işareti. Fenerbahçe geçtiğimiz transfer dönemlerinde bu tarz, e, birçok hatalı transfer yaptı. Kolkır gibi yani hiç oynamadı ve gitti. Yani bu yaz transfer döneminde bu tarz hatalar yapılmamalı kesinlikle. Fenerbahçe kaliteli oyunculara gitmeli. Şampiyon olmak istiyorsa. Bakın rakibini görüyorsunuz. Galatasaray'ın aldığı oyuncuları görüyorsunuz. Fenerbahçe bunlardan daha iyi oyuncular almalı ki şampiyonluk için bir numaralı aday olsun. Yani burada yönetime çok iş düşüyor. İsmail Kartal'ın da yani elini rahatlatması lazım Ali Koç'un.